Merhaba arkadaşlar, bugün Skyblock ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün ikinci bölüm çekeceğiz Skyblock. İnşallah güzel şeyler yaparız. Neyse, çok uzatmadan hızlıca geçelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, ben de bu eşyaları ne diye soruyorsanız o eşyalar bu bizim yaptığımız haritadaki en son böyle şeyler yapmıştık. Bizim yaptığımız haritadaki şeyler. Bu arada 2 dakika hemen sabah yapmak istiyorum. 2 dakikalığına hile demeyin. Yapmam lazımdı. Oldu, bir dakika lan oğlum. Dur, yanlışa girdim. Markete girdim. Ben ayarlardan en son şey yapmamış mıydım ben? Video parlaklık 0. Ay bir dakika lan. Oğlum bu niye bu kadar yamuk oraya kadar gidiyor? Biraz daha bizde olması lazım. Tamam, parlaklık. Tamam, parlaklık. Tamam, neyse, bir şey olmaz. Biz kırmaya devam edelim. Oh, çok iyi. Oha, çok 64 tane odun çıktı. 64 tane de yaprak çıktı. Arkadaşlar, biz şimdi öyle güzel şeyler yaparız ki 64 odun ne mi demek? Değil mi? Şimdi biraz biraz yapacağım, abartmayacağım. Ya birazı kalacak. Neyse. Hemen biraz şöyle biraz kalsın. Heh. 30 tanesini bırakacağım. 11 tane çiçeği şuraya koy. 30 tanesini de buraya koy. Arkadaşlar, bu arada çok iyi başladık oyuna. Dur lan, ben niye bunu kırmaya çalışıyorum? Elimle kırayım. Arkadaşlar, burada yeni kombin yaptım. Belki öbürkü bölüm kombinim daha da değişik olabilir. Bu bölümlük kullanıyorum ben bu kombini. Bu bölümlük yani kullanacağım. Benim bir tane mavi bir tane o var. Ondan sonra hep bunu kullanacağım. Bugünlük bunu kullandım. Yarın başka kullanırım. Saman çok iyi. 180'e geliyoruz. 180'e geldik. Hiçbir şey çıkmıyor ama geldiğimizde. Neyse, hemen buradan biraz meşe basamağı yapalım. Birazcık yapıyoruz. Maalesef birazını buna harcadım arkadaşlar. Hop. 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 Bunları böyle büyüteceğim.
Arkadaşlar niye öyle normal odun yaparak kullanmıyorum? Çünkü öyle daha avantajlı oluyor. Böyle daha fazla oluyor. Hem böyle daha fazla hem de daha iyi. Çünkü yani daha fazla arkadaşlar odun şey yapıyor. Mesela bunların hepsini tahtaya çevirseydim daha da az olacaktı. Ben şu an daha fazla olduğu için siz de böyle yapabilirsiniz. Evet, hemen şöyle bloklarımızı koyalım. Adamımızı bayağı genişlettim. Bir genişlettik. Çok iyi. Çok iyi, genişletmeye devam ki. Şuraya kadar arkadaşlar uzatacağım. Sonra da artık tamam. Böyle iyi. Neyse ben şuraya da aynısını yapalım. Öyle. Orası kaçar kaçarlıydı. Ben ikişer ikişer yaptım burayı. Orası üçer üçer. Tamam. <clears throat> Biz de üçer üçer yapalım o zaman. Orayı ben üçer üçer yapmışım. Burayı da yaptım. Sonra burası da boş kalmasın. Ben de burayı yapayım. Orası burada arkadaşlar 3 tane yaptım bilerek. Çünkü burası daha fazla yer aldığı için daha çok büyütüyorum. Buraya ev yapabiliriz. Ve bitti bu. Şimdi biraz daha yapmıştım. Son 44 tane kalmış. Öbürkülerini harcamıyorum. Harcarsam blok yetmez. Bir şey olduğunda kullanırım. Tamam abi bayağı ben yaptım ya. Şunu şöyle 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 şöyle. Burayı bitireyim. Aa, düştüm. Neyse. Bir şey olmaz. Buradan hemen şöyle girdik. Neredeydi? Ha, buradan devam ediyorduk. Devam edelim hemen. Abi burası 18 yeter mi? Yeter ya. 17 aynen yeter. Başladım. Hadi lan yet lütfen. Lan düştüm ya. <laughs> Ya düşüp düşüp duruyorum. Neyse. <coughs> Bir şey olmaz zaten eşyalarım gitmiyor. Bak envanter koru yapmadım arkadaşlar. Şu an bu eşyaların hepsi gitmişti. O yüzden envanter koru da burada alanımızı bayağı büyüttük. Yani şuraya kadardı arkadaşlar sadece. Şimdi bakın ne kadar büyük. Neredeydik? Biz nereye kalmıştık? Burayı tamamlamıştık. Böyle gidiyorduk. Tamam, burada kalmışız. Hop. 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 Ve bitti. Tamam. Mesela bunu kırmam lazım. Hop, ben niye bunu kırdım? Neyse, iki tane kırmışız. Devam edelim. Şunu kıralım.
Burada bunları ne yapalım? Bunları koymayalım. <coughs> Gerek yok. <coughs> Değil mi inek kardeş? Ne boşuna? Ne aşağı? İnek kardeş senin ben var ya. İş lan aşağı. Neyse hemen devam edelim. Arkadaşlar bu arada <clears throat> ismimi Zep yapmışım ya. Kardeşim yapmış. Ben değiştiriyorum bakın. Bugün yarın arkadaşlar değiştiriyor olacağım derken ne su? Neyse arkadaşlar su çok güzel çıktı da neyse biz devam edelim. Arkadaşlar bekleyin bir. Arkadaşlar devam edelim. Sandığa bir açalım. Evet. Aynen biz en son bunları koymuştuk. Su çıktı. Çok iyi oldu. Suyla şimdi tarım yapacağız. Tarım yapacağız. Evet, tarım yapacağız. Baya güzel çıktı ya. Fıçı. Fıçı. Fıçı senin. Fıçı baya güzel bir şey çıktı. Şimdi ama biz burayı çapmamız lazım. Çapamız yok. Ne yapacağız? O zaman hemen bir çapa yapalım. Evet, çapa yapabiliyormuşuz. Lan nerede çapa? Buradaymış. Çapamızı aldık. Şimdi yapalım arkadaşlar. Ama ilk önce şuraya bir su koymam lazım. Evet, bir tane su koydum. O bloğu alayım ben. Arkadaşlar bakın şimdi. Anam. Ninesin. Anam. Su, su, su. Ya su. Neyse. Arkadaşlar bu arada ben kanalımın ismini yani değiştireceğim. Az kaldı. Bakın şu an yani yarın ya da bugün 00'da değiştireceğim arkadaşlar. Bir gün beklemelisiniz diyor. 00'da değiştiririm. Arkadaşlar bakın biraz düzeltmeye çalıştım. Ömer Edit Minecraft diye yazdım ismimi. Siz de artık ismimiz Zep ya şu an. Bir tanesi. Zep bir tanesi. Onu da Ömer CS'lere yapacağım. Yani Minecraft ismini yapacağım. Şimdi buraya su koyduk, hemen şuraya ekelim. Evet. Evet. Şunları hemen pırpır patapimi de ekelim. Bir yer kaldı. O bir yeri nasıl kapatacağız?
Kavga mı Ömer? Ben biliyorum. Şaka şaka.
Ya arkadaşlar neyse abim geldi. İşte bazı ara sıra geliyor. Bir daha gelecek şimdi. Neyse burada tarıma ettik biz. 200 değil. Ay 200'e geldik diye bir şey verdiler. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda yani ben skinimi değiştireceğim. Bugün öbürkü video yani bugün her gün iki video atmaya devam edeceğim. Biraz aksaklık olduğu için yapamadım. Her gün yine devam ediyoruz. Aynı şekilde devam edeceğiz yani. Şöyle kır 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 pır pır patapim. Abi evet. Ay sen ne kadar tatlısın. Şurada ben videoyu keseyim göreceksin sen. O sıra videoyu kestikten lan gel. Lan al bunu lan al al bunu. Lan sen. Al lan. Ana vuramadım. Abi ona vursam ben var ya öf, çok güzel şey çıkar. Onu çıkar. Vay be ördek çık ördek çık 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 çık. Vay be ördek çık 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 çık. Vay be ördek çık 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 çık. Orada bakın tam isabet etmem lazım. Lan vuramıyorum. Niye kadar zor? Gıt gıt gıdak. İşte bakın bunu siz yapabilir misiniz? Çık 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 yap. Ya nelerle uğraşıyorum ya. Bu nerede ya? Ben nerede? Oğlum bu ördek çık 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 çık. Nerede? Ben orada çık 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 bulmak istiyorum. Ben o ördek çık çık çık. Pardon, tavuğu bulmak istiyorum. Tavuk yok, ölmüş. Neyse. Neyse bayağı bir öldü. Hoppa. Ben hemen çıkalım. Şöyle. Arkadaşlar kırmaya devam edelim. Bir 220'ye gelelim. Ve 222'ye geldik arkadaşlar. Çok kısa görelim. Videoyu bitireceğiz. Oo, 30'a geldik. 31'e gelmişiz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar.